Şeyma biraz yumuşak oldu. Sen onlar başlayacaklar, sen hamurunu birazcık sertleştireceksin.
O zaman un katayım ben biraz daha.
Un katıp yok.
Yardım edebiliyor muyuz anne takım arkadaşımıza?
Aa! Aa!
O yumurta nereden
Tasarruflu kızım benim.
Anne,
Baktı ki fazla yumurta gidiyor. Bir yumurtayı arttırmış. Çok teşekkürler.
Rica ederim de. <laughs> O yumurta
Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Sen iyi misin?
Bir saniye, ben bir müdahale de etmek istiyorum. Bunun ne demek olduğunu biliyor musun?
Evet, ne demek? Tadı değişecek demek. Tabii ki tadı değişik olan bizim.
Hayır aşko, hayır. Bu altın alınıyor demek.
Anneciğim.
Hayır.
Gerçekten. Hayır.
Şeyma sakın.
ya. Hayır.
Öyledir.
Al, Al, tekrar bir yoğur, bir şeyler yap ama altın asla.
Koyamaz ki daha.
Bu hamur ne olur biliyor musun? Sen bu hamuru, yumurtayı ona yedirebileceğini düşünüyor musun?
Birazcık un eklesin.
Yediririm. Anneciğim şu köşede minicik bir tane unla karıştırıp yapayım, onu ona eklerim.
Bizim tuzumuz
Bir tane. Bak beni dinler misin? Benim, ben, ben, benim de hiç hoşlanmadığım bir şey bu altın almak. Fakat birkaç gün evvel bu kızların da altınlarını aldım hep geçen seferlerde.
Bizden çok şey Tuza, tuz eklemedik diye.
Kaç sefer aldım?
Hamura tuz eklemedik diye altınımız gitmişti o hafta.
Aynen. Düşün tuzun da telafisi var yani.
Bizim de gitmişti.
Demek ki neymiş? Hem konuşup hem iş yapamıyormuş arkadaş.
Ama niye beni Beni niye konuşturdunuz?
Doğru.
E aşkı
Ama gerçekten dikkati...
Ya. Bir şey söyleyeceğim.
Bir şey Yandan beni destekliyorsunuz ya, hani eksiklerimi görüp de yönlendireceğim seni diyorsunuz ya. Neden söylemediniz?
Yumurtayı nereden göreyim ben oradan ya?
Ya her şeyi görüyorsun, yumurtayı niye görmüyorsun?
Sakın bir
Her şeyi görüyorsunuz da yumurtayı niye görmüyorsun?
Habibeciğim sinirlenme yavrum.
Anneciğim küçücük bir tane
Anneciğim siz de oradaydınız. Siz bile yeni gördünüz. Ben buradan doğru nasıl görebilirim yumurtayı ya?
Yavrucuğum şöyle, diğer arkadaşlarının da yaptığı hatalar telafi edilir hatalardı. Fakat biz eksik malzeme kullanmıyoruz.
Şeyma bir yumurtasını kıramadı. Habibe'nin yüz ifadesini görmeniz lazım. O kadar çok sinirlendi ki gerçekten ağlayacak derecesine geldi. Şeyma bence heyecandan yaptı ve buraya alışamadı. Eğer kalırsa bence bir sonraki hafta kendini düzeltecek.
Kızlar gerçekten gözümden kaçmış. Habibe gözünde olmasın. Gerçekten gözümden kaçmış. Bak ben ne diyorum? Benim bir şey gözümden kaçıyorsa siz destekleyin diyorum.
Benim- Bak.
Kızlara laf yetiştirmekten arada bir yerde kalmış işte yumurta.
O arada bir yerde seni görmediğini, gözün önündeki görmediğini ben buradan doğru nasıl görebilirim?
Görmen lazım. Her şeyi görüyorsun Habibe.
Sana bir şey söyleyeyim mi Şeymacığım? Gerçekten ufacık bir umudum oluyor, tamam mı? O umudum da senin yüzünden yok oluyor.
Ya bu kadar emek veriyoruz.
Hakkı yok yani. Gerçekten yok.
Bu kadar emek veriyoruz ve bu bir hafta içinde bize iki kere altın kaybettirdin ya.
Dönüp bir de diyor ya biz bir takımız.
Yani o iki, iki altın kaybedersek ne
Evet biz bir takımız. Elimde olan, elimde olmadan gelişen durum gerçekten gözümden kaçmış.
Nasıl elinde olmadan gelişen bir durum?
Kızlar, kızlar tamam.
Şeyma, yani ölçülü-
Tamam artık oldu bitti yavrum.
Şeyma yere düşen bir bomba gibi geldi buraya.
Tahtalarınızı alın. Hadi ellerini yıka sen Şeyma. Tahtalarınızı alın.
Bomba. Ne zaman patlayacağı belli olmuyor.
Tahtayı da düşürdün.
Evet düştü.
Evet.
Anneciğim ne zaman ee, çalıyor da biz geçiyoruz Allah'ın izniyle inşallah.
Efendim kızım. Peki Habibeciğim, çok üzüldün, gel bakalım. Hadi.